Kapıyı açıp biraz daha geri bile gidebilirsiniz.
Alıyoruz.
Alıyor muyuz? Evet, değerli basın mensupları, hepinize teşekkür ederiz toplantımıza katıldığınız için. Soma'mızın tamamı şu anda burada diyebiliriz. Bütün Soma halkını, bütün siyasi görüşleri, bütün sivil toplum kesimlerini temsil eden işte siyasi parti ilçe başkanlarımız, Adalet ve Kalkınma Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, kooperatifimiz, Maden İş Sendikamız, Tescil Sendikamızın başkanı, Esnaf Odası Başkanımız, Sanayi Ticaret Odası Başkanımız, bütün arkadaşlarımız şu anda buradayız, belediyemizde toplandık. Kendi aramızda yaptığımız bir değerlendirme neticesi bu fotoğrafı, bu birlikteliği bütün Soma halkının ve hatta bütün Türkiye'nin görmesini arzu ettik. Çağrımıza cevap veren ve toplantımızı onurlandıran değerli başkanlarımızın hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ülkemiz çok kötü günler yaşadı son birkaç gün içinde. Özellikle Cuma akşamı yaşadığımız bu darbe girişimi hepimizi derinden etkiledi ve sarstı. Sevindirici olan şudur ki Soma bu alçak girişimin karşısında tek yürek, tek yumruk olarak hareket etti. Birliğini ve beraberliğini bütün dünyaya gösterdi. Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısı üzerine bütün Soma halkı hangi siyasi görüşten olursa olsun hepsi bir araya geldiler, hükümet meydanının önünde toplandılar ve bu alçakça girişime karşı kararlı bir duruş sergilediler. Bu duruşa katkıda bulunan herkese ben bir kere daha teşekkür ediyorum. Türk milleti gösterdi ki geleceğini karartmaya yönelik ve milli iradenin karşısında bu tür hareketler asla destek bulmayacaktır. Bunu bütün dünyaya haykırmış olduk. Ve o günden bugüne de her akşam Soma halkı yine Cengiz Topel Meydanı'nda toplanmak suretiyle demokrasi nöbetine devam etmektedir. Biz Türk milletinin, devletimizin ve hükümetimizin yanında olduğumuzu, eğer Türkiye'de bir iktidar değişikliği olacaksa bunun sadece demokratik yollarla olması gerektiğini, farklı siyasi partilere gönül vermiş olabiliriz. Türkiye'nin yönetimiyle ilgili farklı yaklaşımlarımız, farklı yöntemlerimiz olabilir. Bunları savunabiliriz.
Demokrasi çerçevesi içerisinde birbirimizin her türlü görüşüne de tahammül göstermemiz lazım. Ama bir askeri darbeyi, bir junta yönetimini asla hiçbirimiz tasvip etmiyoruz. Hiçbirimiz bunun yanında olmayız ve her zaman dimdik kanımızın son damlasına kadar bu olayın karşısında da dururuz. Bunu da göstermiş olduk. Bundan sonrası da çok önemli değerli basın mensupları. Şu anda devletimiz bütün gücüyle bu kalkışmayı bastırmak için ne gerekiyorsa yapıyor. Emniyet mensuplarımız, silahlı kuvvetlerimiz, devletin yanında olan bütün birimler her türlü tedbiri alıyor. Milletimiz de bu işi yakından takip ediyor. Ama asıl bundan sonra bizim çok uyanık durmamız lazım. Çok uyanık olmamız lazım. Halkımız içine fitne sokmaya kalkışabilirler. İçimizden veya dışımızdan ajanlar, kendini gizlemiş olanlar bir takım kisveler altında bize yaklaşıp, aramıza karışıp bizi birbirimize düşürmek için çeşitli oyunlar içinde olabilirler. Bu ne olabilir derseniz bir Alevi-Sünni çatışması, bir sağcı-solcu çatışması veya halkı ayaklanmaya teşvik edici, gelin bu insanlar hain, bunların iş yerlerine gidelim, bunları buradan def edelim, bunları öldürelim, kıralım, vuralım şeklinde kamu düzenini bozmaya yönelik çeşitli kışkırtmalar olabilir. Bunlar Soma'da da olabilir, ülkenin başka yerlerinde de olabilir. Kesinlikle bu gibi teşebbüslerin de bizim karşısında olmamız lazım. Değerli arkadaşlar, toplumumuzun bütün kesimlerini temsil eden değerli başkanlarım burada. Hepimiz üyelerimizi veya bize inanan, bize yakın duran kardeşlerimizi bu doğrultuda uyarmamız lazım. Soma halkını uyarmamız lazım. Asla ve asla bu tip şeylere de prim verilmemesi gerekiyor. Şu anda kamu düzenine en fazla ihtiyacımız olduğu bir dönemden geçiyoruz. Hepimizin canının güvenliği için, malının, çoluğumuzun, çocuğumuzun güvenliği için buna kesinlikle çok dikkat etmemiz lazım. Bu aşamada emniyet kuvvetlerimize, güvenlik kuvvetlerimize de destek olmamız lazım. Hepimiz uyanık olacağız. Çevremizde ne olup ne bittiğine dikkat edeceğiz. Ve şüpheli bir şey olduğunu gördüğümüz anda da hemen yetkili birimlere bunu bildireceğiz. Ben bu birlik ve beraberlik görüntüsüne katkıda bulunan değerli başkanlarıma, sivil toplum örgütlerimize, siyasi parti ilçe başkanlarıma bir kez daha teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun milletimize, memleketimize. Allah bir daha böyle karanlık kötü günler inşallah yaşatmasın bu millete. Geleceğe doğru yine emin adımlarla aydınlık Türkiye'ye doğru yürüyüşümüze devam edelim. Burada bulunup da görüşlerini paylaşmak isteyen değerli sivil toplum örgütü ve siyasi parti başkanlarımız varsa onlar da serbestçe eklemek istedikleri bir şey varsa ifade edebilirler. Sizlere de teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Teşekkür ederiz. Böyle bir toplantıyı gerçekleştirdik. Gerçekten tüm Soma burada. Teşekkür ederiz.
Kamu düzenini bozacak herhangi bir toplumsal olaylar içerisinde olanları biz zaten yani barındırmayız diye düşünüyoruz. Buradaki tüm sivil toplum kuruluşu başkanlarımız artı ilçe başkanlarımız, biz öğleyin de ilçe başkanlarıyla bir toplantı yaptık. Mini toplantı oldu. Yani Soma'nın böyle sorunları olmayacağını düşünüyoruz. Hep beraber üstesinden geleceğiz. Bu darbeyi tabii kınıyoruz. Böyle bir darbe girişimini. Ben de teşekkür ediyorum. Söz almak isteyenler varsa buyursunlar.
Her türlü askeri ve sivil darbeye karşı olduğumuzu belirtmek isteriz. 80 darbesini de yakından yaşayan bir kişi olarak her türlü darbenin karşısında olduğumuzu belirtmek istedikten sonra sadece bu darbe girişiminden sonra bu halkın demokrasinin kazanımıdır. Bundan sonraki hareketlerimiz provokasyonlara gelmemek. O yüzden çok dikkatli milleti sağduyuya davet ediyorum. Bu demokrasi nöbetinde parti gözetmeksizin ihtilallere karşı gelen sağcısıyla, solcusuyla tüm halk birlik oldu. Bu yüzden kimse buradan bir zafer görüntüsü çıkartmasın. Bu bir halkın başarısı diyeyim. Geldiğiniz için de herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bundan sonraki her türlü provokasyonlara gelmemek için halkımızı da sağduyuya davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi başkanlarımın dediği gibi bu demokrasi anlayışımızın bir parçası olarak tek yürek ülkece bunun karşısına dikildik. Darbelere karşıyız, kalkışmalara karşıyız. Ancak dediğimiz gibi bu bir siyasi rant veya siyasi şova dönüşmesine de karşıyız. Bu yani bir iktidar veya bir başkalarının biz bunu gerçekleştirdik, bastırdık deyişiyle ülkede bir yeni bir şov vermeye isim vermeme açısından da bu konuda da dirayetimizi göstereceğiz. Demokrasinin yanındayız. Genel başkanlarımız da bu konuda ilk açıklamaları yapmışlardır. Darbeye karşı olduğumuzu, 80'de bu darbelerin bu ülkeye neler getirdiğini, neler götürdüğünü, aradaki darbelerde, darbe amaçlı yapılan işlerde de aynı şeylerin gerçekleştirdiğini. Başkanlarımızın dediği gibi burada bu saatten sonra da mutlaka Alevi, Sünni, Kürt-Türk çatışması gibi olayların gerçekleşeceğini, bundan daha şu anda da çalışmaların başladığından aldığımız haberler var, duyumlar var. Buna çok dikkat edeceğiz. Bir şey duyduğumuz zaman da burada sivil toplum kuruluşları, emniyet teşkilatı, belediye, ilçe başkanları bir araya gelip de üst üstüne geleceğimize inanıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Geçmiş olsun diyorum milletime.
Değerli basın mensupları, sivil toplum örgütünün değerli liderleri, Bu cuma akşamı yaşanan bu şanssız darbe girişimini şiddetle Türkiye Maden İşleri Sendikası olarak bütün yönetim kurulu onların adına kınıyoruz. Bugün gece de geldik, elimizden gelen demokrasinin yanında olduğumuzu belirten görüşümüzü de dile getirdik. Biz kesinlikle şuna inanıyoruz. Darbeyle gelinen veya diktatörlükle yönetilen günümüz yüzyılda hiçbir şeyin başarılı olmadığını, darbe zihniyetinin sadece kendilerini iyi hayat sunabilmek için yaptıklarını, halkı düşünmediklerini, artık insanlarımızın şunu kesinlikle öğrenmesi gerektiğine, seçimle gelinip insanlar istemediği zaman da seçimle gideceklerini, demokrasinin en güzel yönü olan sandığa inanmaları gerektiğini, bunu özellikle vurguluyoruz. Darbe başında ve sonunda kan, şiddet, acı, gözyaşı bir sürü anne baba bırakır. Buradan da ölen şehitlerimize, kaybettiğimiz arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılarımızdan da acil şifalar diliyoruz. Hepimizin başı sağ olsun diyorum. Bu birliktelik, bu geçen yaptığımız açıklamada olduğu gibi mevcut hükümete destekle ilgili olmayabilir. Şunu hep beraber burada olmamız şunu gösteriyor ki demokrasiye inancımız olduğunu, bugün başka parti olabilir başta, bu yönetim anlayışı, bu sivil toplum yine burada olacak, ona inanıyorum. Dünyanın en güzel yönetim şeklinin demokrasi olduğuna artık bu ülke inanacak. Burası artık gelişmemiş bir ülke değil. İnsanlar her şeyi düşünüyor, görüyor, oy veriyor ve sahip çıkıyor. Herkes verdiği oya sahip çıktı. Diğer arkadaşlar da, muhalefetteki arkadaşlar da kendi demokrasilerine sahip çıktı ve sonuçta Türkiye Cumhuriyeti'nin değerlerini ve demokrasiyi korumayla ilgili iyi bir kanaat gösterildi. Bu konuda ben hepinize vermiş olduğunuz katkıdan dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tesis Sendikamızda da başkanım.
Sayın Belediye Başkanım, değerli sivil toplum örgütleri başkanları, basın mensupları, belirttiğiniz düşüncelere katılıyorum sonuna kadar. Önümüzdeki günlerde bir provokasyona gelmemek için burada dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum. Burada hepimizin sandıktan çıkıp gelen insanlar mevcut. Allah korusun olumsuz bir şey olsaydı bugün hiçbirimizin burada olmadığı bir durum söz konusuydu. Onun için sandıkla gelen sandıkla gider, herkes sandığa saygı olması gerektiğini düşünüyorum.
Bir kelime de ben söyleyeyim başkanım.
Buyursunlar efendim.
Öncelikle tüm ülkemizin, tüm milletimize geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Vefat edenlere, şehit olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah böyle bir günü bir daha yaşamayız. 12 Eylül'de bir yaşadık. Daha yeni yetişiyorduk. Bunun acılarını zaten biliyoruz.
Bu Cumhuriyetine ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın neyin nereye varacağını da sonucuna iyi hesaplanıp ona göre müdahale edilmesi gerektiğine inanıyorum. Yani bu küçük bir hareket değil, topyekun bir hareket. Yani her şey göze alınarak yapılmış bir suikast. Yani kesinlikle öyle bir darbe gibi falan değil de direkt Cumhurbaşkanı hedef alınarak yapılmış bir suikast olarak görüyorum. Biz sivil toplum örgütleri olarak ülkemizin birliği ve beraberliği için seve seve canımızı veririz. Demokrasi ve cumhuriyetimize sahip çıkmak için sonuna kadar da demokrasi ve cumhuriyete inananların yanındayız. Hiçbir siyasi parti gözetmeksizin sonuna kadar da destekçisiyiz. Bu böyle birine buradan da bunu yapmak isteyenlerin kimlerden güç aldığını ve olayı nereye götürmek istediğini de iyi irdelenmesi gerektiğine inanıyorum. Cumhuriyete ve demokrasiye de sonuna kadar sahip çıkacağımızı belirtiyorum. Kim olursa olsun her zaman da yanındayız.
Ağzınıza sağlık. Ahmet Hoca buyurun.
Evet. Soma Sen Ahmet Eser. Değerli başkanlarım, şu birlikteliğimiz hakikaten çok güzel bir tablo. Başkanım, sizi tebrik ediyorum. Ve katılımcılara da çok teşekkür ediyorum. Bugün aslında birlik günü. Bugün farklılıklarımızı bir kenara atıp ortak noktalarımızın ön plana çıkıldığı, hissiyatımızın, siyasi düşüncelerimizin biraz arkada tutulup bir iki hafta belki de sular yoluna girinceye kadar. Çünkü emin olun demokratik ortamda biz görüşlerimizi en uygun şekilde söyleriz, dinleriz, kavga da yaparız sözlü olarak ama yine iki gün sonra bir araya gelir çayımızı içer otururuz. Bu memlekette darbe yapanların rengi ne olursa olsun ama darbe sonrasında şurada toplumun her kesiminden insan var. Hep o her kesimden insanlar mağdur olmuştur. Ha, bir kesim fazla mağdur olmuştur, bir kesim az mağdur olmuştur. Ama darbenin sonucunda hiçbir zaman bu millet, bu milletin evlatları, yani Anadolu toprağında yeşeren insanlar hiçbir zaman fayda elde etmemiştir. Hep onlar ezilmiştir. Bu işi organize edenlerin hakikaten de memleketimizin ekmeğinden nasibini aldıklarına inanmıyorum. Bu zamana kadar da böyle oldu, bundan sonra da böyle olacak. Dışarıdan bir müdahaleyle yapılan bir şey her zaman için sahipleri kim uygun gördülerse kullanmak için bir tane buluyorlar. Dolayısıyla bugün bunları buldular. Ondan önce de birilerini buldular. Emin olun ki bir 50 yıl sonra yine bulacaklar. Ama biz kenetlendiğimiz sürece Allah'ın izniyle sonuç alınamayacak. Süreç çok önemli. Şu an hala öyle bir tehlikeli bir süreçteyiz ki Siyonistler gibi gizli çalışan bir örgütle karşı karşıyayız. Bugün yanımızda cansiparane bir şekilde dost olarak gördüğümüz bir kişinin Cumhurbaşkanı'nın yaverinin dahi bu örgütten olduğunu düşündüğümüzde tehlikenin ne kadar büyük olduğunu, bu yaverin 15 yıl o örgütle iletişime girmediğini düşündüğümüzde bugün bu Cumhurbaşkanımızdır, yarın Devlet Bahçeli'miz olur, öbür gün Kılıçdaroğlu Genel Başkanımız olur. Bu kişi çok önemli değil. Dolayısıyla biz bu oyunlara gelmeyelim. Siyasi farklılıklarımızı, hissiyatlarımızı bir kenara atalım belli bir süre. Demokrasi rayına otursun. Ondan sonra yine muhalefetimizi yaparız, iktidar tartışmamızı yaparız. Benim ricam o. Biz de kapılıyoruz bazen hissiyatımıza. Siyasi yönlerimiz, belki de düşüncelerimiz ağır basıyor. Ama şu süreç ben sabrın, tahammülün, ağırbaşlılığın ön planda olması gerektiği bir dönemi yaşadığımıza inanıyorum. Ve bir de herhangi burada çok farklı görüşte insanlarımız var. Bizim camiamızdan bir kişi taşkınlık yaptığında benim bilgim olmalı ki ben onun ağzını payını verebilmeliyim. Ben ona dur diyebilmeliyim. Ve olay kışkırtmalara ve provokatörlüklere gitmesin. Eğer biz farklı görüşteki insanlara dur dersek kavga çıkıyor.
Evet.
Herkes kendi camiasındaki bu tip şeylere sahip çıkarsa eminim bu süreci çok süreçler atlattık, bu süreci de atlatacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Mehmet Başkanım, sen de söyle bir şeyler.
Katılıyorum herkese yani. Ne diyeyim.
Fikirlerine, düşüncelerine katılıyorsun. Teşekkür ederiz. Sağ ol. Dursun Başkanım.
Teşekkür ederim.
Ali Başkanım.
Milletimize geçmiş olsun. Demokrasimizi, milli irademizi gecikmeye uğratacak, ara verecek bu girişimi, darbe girişimini şiddetle kınıyoruz. Demokrasimize ve irademize sahip çıkan halkımıza da şükranlarımızı sunuyoruz.
Sağ olun başkanım. Hakan Başkanım.
Soma Ticaret ve Sanayi Odası'nın üyeleri Cuma günü bu meydandaydı. Her zaman demokrasiden yanayızdır. Darbelere karşıyız. Yarın gene böyle bir girişim olursa bütün Türkiye'deki oda borsa üyeleriyle beraber meydanlarda olacaktır. Bunun böyle bilinmesini isteriz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Osman Başkanım.
Valla provokatörlere prim vermeyelim. Herkes kendi camiasını siyasi partiler olarak, sivil toplum kuruluşları olarak sahip çıkmasını istiyorum.
Görüşünü bildirmek isteyen var mı arkadaşlardan? Tamam. Hepinize ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bir defa daha birliğimizi, beraberliğimizi gösterme fırsatını elde etmiş oldum. Katılımınız için hepinize teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun arkadaşlar.